Emre Hocam, şimdi Müslüman dünyanın içinde bulunduğu bir buhran durumu var. Baktığımız zaman Müslüman dünyanın bilimde geri kalmış olması, işte adaletsiz gelir dağılımı. Maalesef ki Müslüman ülkelerde bunlar büyük problemler. Bu problemlerden Müslüman dünyası nasıl kurtulabilir?
Yani öncelikli olarak bu problemleri, e, bu problemlerle yüzleşmek gerekiyor. Öncelikli olarak bunun farkında olmak gerekiyor.
Evet.
<laughs> Şimdi bazı insanlara bakıyorsunuz, yani adam çok memnun durumundan yani. İslam dünyası falan diyorsun. Ne var ki diyor İslam dünyasında diyor. Müslümanlar sürekli nüfusu artıyor işte diyor, yayılıyor. Ya tamam, Müslümanların sayısı olarak artışı <laughs> herkesi mutlu eder de.
Evet.
Ama nitelikli olmadıktan sonra bu artış beraberinde yeni problemler getirecek. Yani Müslümanlar olarak İslam gibi bir inancın üzerindeyken insanlığa ne değer katıyoruz? Bunu sorgulamamız lazım.
Evet.
Yani evet, belki işte kimi araştırma şirketlerinin ifade ettiğine göre iki bin elli yılından sonra özellikle belki de işte Müslümanların sayısı dünyadaki en yaygın inanç olacak. Yani İslam inancı mensuplarından dolayı. Ama yani dedim ya, işte bizim eğitim seviyemiz, eğitim durumumuz nedir? İşte bilimdeki yerimiz, konumumuz nedir? İşte felsefede, sanatta, estetikte, edebiyatta, medyada, ne bileyim işte sinemada, yani aklınıza gelecek bütün bu alanlardaki sporda pozisyonumuz, konumumuz nedir?
Evet.
Yani bunun aslında sorgulanması. Yani şimdi e, bazen söylüyoruz, diyoruz ki Kur'an'ı bir insanın gerçekten e, ezberlemesi, Kur'an hafızı olması değerli bir şey. Yani Mehmet Hocam da hafız.
Hı hı.
Ama onu daha değerli kılacak olan şey onun muhafızı olabilmek aynı zamanda. Şimdi biz e, olaya Kur'an'ı en güzel şekilde anlayacak ve onu en güzel şekilde yaşayarak insanlığa güzel bir örnek olabilecek nesiller yetiştirmektense Kur'an'ı ezberleyen insanlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani İslam dünyasının, Müslüman dünyanın Kur'an'la kurduğu ilişkideki e, ana noktası burası, merkez burası.
Evet. Yalnız.
Yoksa kimse demiyor Kur'an'ı ezberlemesi insanlara ne güzel bir şey yani Kur'an'ı ezberleyebilmek. Ama önemli olan o ezberlediğin şeyin ne anlama geldiğini bilmek ve o anlamı da hayata taşıyabilmek zaten. Bütün anlatmaya çalıştığımız şey bu. Ee, diğer taraftan işte adalet meselesi mesela dediğimiz gibi. Yani Müslüman dünyanın hem kendine yönelik hem de kendine olmayan yönelik olarak adalet konusunda nasıl bir seviyede durumda olduğunu düşündüğümüzde çok içler acısı bir durumla karşılaşıyoruz.
Evet, maalesef.
Yani bugün mesela şimdi Müslüman e, Aslında Allah'a teslim olan demek değil mi?
Hı hı.
Dolayısıyla iman etmek Allah'a güvenmek demek, güven duymak demek.
Evet.
Peki bugün mesela Müslümanlar, Müslümanların yaşadığı ülkelerde bu teslimiyeti, bu güveni, bu barış ortamını, bu huzur ortamını bulabiliyor muyuz? Bunlar hepsi İslam değil mi? İslam, barış, huzur, güven. Bunları bulabiliyor muyuz? Maalesef bu büyük oranda bulamıyoruz.
Evet.
Ancak münferit olarak belli kişiler belki bunun e, önemine vurgu yapıyorlar veya bunu seslendirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla biz daha Kur'an-ı Kerim'in ortaya koymuş olduğu en temel esaslar konusunda bile kırıklarla dolu bir karneye sahibiz. Yani bu gerçekle yüzleşmek lazım öncelikli olarak.
Evet.
Geçmişle övünmek veya geleceğe dair çok büyük iddialarda bulunup sloganlar atmakla bir yere gelinmiyor. Yani kimsenin derdi Müslümanları kötülemek değil ki. Yani biz bir öz eleştiri yapalım dediğimiz zaman Müslümanları kötüleme derdi, kendi inancımızı niye kötüleyelim? Kendi inancımızın mensubunu niye kötüleyelim? Böyle bir derdi kimsenin olmaz.
Evet.
Ama yani bu e, gerçeklere insanın artık bu farkındalığı kazanması ve bu problemleri çözmeye yönelik olarak aksiyon alması gerekiyor.
Evet.
Ama bu da geceden sabaha olacak bir şey değil. Yani ciddi anlamda reformlarla gerçekleşecek bir şey. İslam inancının bir reforma ihtiyacı yok. İslam deforme olmadı hiçbir dönemde. Yani Kur'an-ı Kerim vahyedildiği gün gibi muhafaza edilerek korundu.
Evet.
Ama Müslümanların din anlayışında, hayat anlayışında ciddi anlamda bir reforma ihtiyaç var.
Evet.
Yani bugün mesela şimdi adalet dediğimiz zaman adalet bir şey yerli yerince yapmak, değil mi? Onun karşısında zulüm var. Zulüm de bir şeyi yerinden etmek. E şimdi mesela yerli yerince yapıyor mu acaba Müslümanlar yaptıkları işleri? Yani ticaretin mesela yerli yerince yapıyor mu? Ürettiği bir şey varsa onu üretirken gerçekten olması gerektiği kalitede üretiyor mu? Ee, dolayısıyla bizim mesela e, aynı zamanda e, liyakat gibi mesela, yani üstlenilen görevin hak edilmesi gibi bir ilkemiz var değil mi? Mesela bu liyakat noktasında acaba Müslümanlar kendilerinden beklenen e, onu yerine getirebiliyorlar mı? Ehliyet mesela yeterlilik konusunda yine aynı şekilde. Yine <laughs> emanet konusunda, güven konusunda, meşveret işte danışma konusunda. Yani bu ilkeler olmadığı müddetçe, bu ilkeler gözetilmediği müddetçe hani işte inanç, din, ırk, dil, mezhep gibi e, ayrımlar üzerinden sürekli olarak böyle Müslümanlar birbirlerini tekfir etme yoluna gittikleri müddetçe yani Müslüman dünyanın bu derin yaralarının iyileşmesi, bu kanın e, maddi manevi iki anlamda da kanın durması mümkün değil.
Evet.
O zaman yapılması gereken şey nedir? E, öze dönüştür. Bu, bu da böyle romantik bir söylem değil. Bazı insanlar bunu da öyle diyor. Yani öze dönüş diyorsun ama sanki Kur'an'a dönsen ne olacak diyor adam. <laughs> Ya o, sen önce bir şu tortularından bir kurtul, şu kirlerinden, paslarından bir sıyrıl. Sen Allah'ın vahyine bir gel bakalım Allah'ın vahyi seni nereye getirecek yani. Sen önce bir Allah'ın vahyine bir yönel bakalım.
Evet.
Ve şu ana kadar din diye bildiğim veya din diye anlattığın, uyguladığın o şeylerden bir sıyrılarak arı duru o halis dine bir yönel.
O din seni bak nerelere getirecek. Yani Kur'an kendi başına Müslümanları baştan aşağı inşa etmeyecek şüphesiz. İnsanlar, inananlar Kur'an'ın talimatlarına uyarak kendilerini inşa edecekler.
Evet.
Yani Kur'an kimsenin yakasına yapışıp onu erdemli bir insan kılmayacak. Kur'an kimsenin yakasına yapışıp onu aklını doğru bir şekilde kullanan bir insan kılmayacak. Kur'an'ın ortaya koyduğu hakikatleri insan doğru bir şekilde anlayıp uygulayacak ki bir şekilde onu hayata yansıtabilsin ve insanlık için bir çözüm üretebilsin. Yani Müslümanların kendilerini tüketmekten, kendi enerjilerini tüketmekten, kendileriyle uğraşmaktan insanla bırakın katkı sağlamayı, kendilerine katkı sağlayacak durumda değiller zaten bugün baktığım zaman.
Evet.
Ama bunları karamsar bir tablo çizmek, aman öldük bittik mahvolduk demek için söylemiyorum. Bu hakikat, işin gerçeği. Bununla yüzleşmek ve bundan kurtulma yollarına yönelik çözümler üretmek esas olan şey. Bunu yapabilecek potansiyelimiz var. Çünkü Allah'a hamdolsun işte Allah'ın kitabı yani Kur'an-ı Kerim elimizde ve o onu doğru bir şekilde anlayıp uyguladığımız zaman e, hemen bütün problemlerin e, çözümünde bize yol göstermesi, bize o karanlıklardan aydınlığa çıkarması, hakla batılı ayırması noktasında büyük bir desteğimiz var.
Hı hı. Evet.
Aklımızı kullanarak bilimi, işte düşünceyi esas alarak, sanat, estetik birçok bu alandaki e, mevcut durumumuzu iyileştirerek, e, okur yazar entelektüel Müslümanların e, sayısının artması için gerekli düzenlemeleri, yatırımları yaparak. Tabii bu sadece bireysel olacak bir şey değil. Bütün yöneticilere de düşen bir şey aynı zamanda. Bütün Müslüman ülkelerin yöneticilerinin o toplumun bilinçlenmesi, insan haklarının e, sağlanabilmesi, insanların özgürce düşünebilmesi, özgürce yazıp çizebilmesi, bu imkanların sağlanması gerekiyor ki bir şekilde o gelişmeler beraberinde kat edilebilsin.
Evet.